Şimdi çocuklar bakın cümlelerdeki de da'lar verilmemiş, ek mi bağlaç mı nasıl karar veriyoruz? Hadi beraber yapalım. Ödevini ev unutmuş. Anlamlı mı anlamsız mı? Anlamsız. Anlamsız öyleyse ektir, bitişik yazılır. Tamam mı çocuklar? Anlamsızsa ek olacak. Anlamlıysa bağlaç. Olsa da olur, olmasa da olur. O yüzden ayrı yazılacak. Tamam mı? Yavuz bizimle gelsin. Anlamlı mı anlamsız mı? Anlamlı öyleyse bağlaçtır, ayrı yazılır. Bakın olsa da oluyor, olmasa da oluyor. Tamam mı? Sokak kalan kedi çok açtı. Anlamlı mı anlamsız mı? Anlamsız öyleyse ektir, bitişik yazılır. Yol yürürken yere düşmüş. Anlamlı mı anlamsız mı? Anlamsız öyleyse ektir, bitişik yazılır. Buraya bakalım. Çocuklar parkta oynuyordu. Bakın anlamlı mı anlamsız mı? Anlamlı öyleyse bağlaçtır, ayrı yazılır. Çocuklar da bakın daha olsa da oluyor olmasa da oluyor. Annem güzel kek yapar. Anlamlı mı anlamsız mı? Anlamlı öyleyse bağlaçtır, ayrı yazılır. Annem de. Elin tuttuğu kalemi uzattı. Anlamlı mı anlamsız mı? Anlamsız öyleyse ektir, bitişik yazılır. Bakın e, bu kitabı ben okudum. Anlamlı mı anlamsız mı? Anlamlı öyleyse bağlaçtır, ayrı yazılır. Tamam çocuklar, bu şekilde yapıyoruz.